İlçeye bağlı Hamsiköy Mahallesi Bekçiler mevkiinde dinlenme tesisinin yanına inşa edilen mescidin, yaklaşık 12 metre yüksekliğindeki minaresi ekonomik olsun diye petrol varilinden yapıldı. Bölgede yaklaşık 7 yıldır hizmet veren mescidde genellikle vakit namazları eda edilirken bayram ve cuma namazları ise kılınmıyor. Betondan yapılan minarenin yaklaşık 30.000 TL'yi bulduğunu ancak petrol varilinden yapılan minareyi çok ekonomik bir fiyata mal ettiklerini belirten çevre sakinlerinden Burhan Pervanlar, tesise gelenlerin minareyi dikkatle baktıklarını söyledi.
Burası lokantamızın tesisinin mescidi. Gelenler işte sabah, öğle, akşam, yatsı namazını kılıyor. Bayram, cuma kılınmaz. Vakit namazları genelde kılınır bizim burada. Kendimiz özel olarak kendimiz yaptık minaresini de, kendini de. Minareyi yağ fıçılarının bidonlarıyla birleştirerek, büyüterek, yükselterek şerefesini, şeyini koyduk, minaresini uzattık, hoparlörünü taktık. Mahallemizde ezan sesi duymak için, sağa soldaki mahallelere ulaşması için biz bunu yükselttik. Bu 10-12 metredir. 10-12 tane bidon kullandık. Örneği de görülmedi yani biz <laughs> kendimiz kendi çabalarımızla yani o yaptık, boyattık kendimiz.